Süper Amatör Ligi'nin lider ismi Ereğlispor, ligin üçüncü haftasında bir puana razı oldu. Beyşehir deplasmanında maça çıkan Ereğlispor, Süper Amatör Ligi'nin üçüncü haftasında sahadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. İlk yarıda gol sesinin gelmediği karşılaşmanın ikinci yarısının ilk dakikalarında kalesinde gördüğü golle bir sıfır yenik duruma düşen Ereğlispor, rakibinin sevincini maçın son çeyreğinde hüsrana dönüştürdü. kırk yedinci dakikada gol yiyen Ereğlispor, dakika seksen birde beraberliği yakaladı. Ereğlispor'un öne geçme çabaları karşılıksız kalırken her iki takım da birer puana razı oldu.